Sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Nezle olmuş olabilirim arkadaşlar. Alokence. Alukenke. Neyse bilmiyorum. Sesini açalım. Arkadaşlar sesi açılmıyor. Bozuldu. <laughs> Şaka yapıyorum, bozulmadı. Ben bir ona bir şeyler sordum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrar sorma. Uygulamayı beğendin mi? Sormayacağım ki. Evet arkadaşlar, hadi diyelim. Ok. Hadi. Girelim arkadaşlar. Ne soralım arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi Brawl Stars'tan Shelly'e mi soralım arkadaşlar? Ne soralım? Brawl Stars'tan Leon'u soralım arkadaşlar. Bakalım bilebilecek mi? Kadın mı? Hayır. Türkiye'den mi? Hayır. Bir oyun karakteri mi? Evet. Brawl Stars karakterinin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Var, evet. Bir hayvan mı? Hayır. Yok, hayvan. Evet. Bir köpek mi? Hayır. Uçuyor mu? Hayır. Görünmez olabiliyor mu? Evet. Bir kilolu mu? Biraz kilolu mu? Hayır. Ahmet Sih Leon. Evet arkadaşlar, bildi. Ve Leon arkadaşlar. Aa, olmadı. Para kazanamadık. Reklam girdi arkadaşlar. Nasıl keseceğimi bilmiyorum. O yüzden yapamıyoruz. Geçelim arkadaşlar. Hop şöyle. Tamam, tekrar oyna. Evet arkadaşlar. Şimdi Shelly'yi bilemiyorum. Ben eskiden sormuştum. Albay Ruf. Yeni gelecek karakter arkadaşlar. Evet. Kız mı? Hayır. Bir köpek mi? Evet. Çoğu zaman şapka takıyor mu? Evet. Buz ile bir bağlantısı var mı? Hayır. Albay Oğlum nasıl bildi lan? Oha arkadaşlar. Lan niye? Aa, ben bunları sormuştum değil mi? Hatırlamıyordum, ne yapayım? Ne yapayım arkadaşlar? Hatırlamıyordum. Şimdi bakalım Tara'ya soralım arkadaşlar. Bir hayvan mı? Hayır. Brawl Stars oyunundan mı? Evet. Bir erkek mi? Hayır. Mor saçlı mı? Saçı var mı? Hayır. Saçı var mı? Hayır. Buz ile bir bağlantı? Hayır. Bir robot mu? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Bu doğaüstü mü hız? Doğaüstü hızlı mı? Hayır. Bir hayvan bağlantısı var mı? Hayır. Kız mı? Evet. Tara üyesi mi? Evet. Gizemli mi? Aa dur. Dur. Evet. Arkadaşlar. Nasıl bildi lan? Oha bildi vallahi bildi. Arkadaşlar bildi. Şimdi Mortis'i soralım. Bakalım bilebilecek mi? Ya öf, başlarım reklamına. Bir tane daha reklam gelirse çıkacağım, başka oyuna gireceğiz. Tekrar oyna. Mo şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Bir kadın mı? Hayır. Brawl Stars oyunundan mı? Evet. Bir robot mu? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Çok mu kaslı? Hayır. Yaşlı mı? Hayır. Saçı var mı? Evet. Silah ile mi savaşır? Hayır. Vampir mi? Evet. Kürek ile mi savaşır? Evet. Arkadaşlar bildi be Mortis. Mortis. Evet. Bildi arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım kostüm alabiliyor muyuz? Ya oğlum reklam çıkma işte, çıkma. Oyundan çıktık. Arkadaşlar şimdi basketbol arena oynayalım. Hadi gelin. Basketbol arena oynayacağız. Evet. Masomo. Yine Masomo çıkarttı. Siz de yüklemeyi unutmayın. Masomo Basketbol Arena. Çok eğlenceli bir oyun. Ben bundan çabuk kasabilirim. Bayağıdır oynamıyorum ama. Gerçekten bayağıdır oynamıyorum. Ama gerçekten eğlenceli bir oyun. Büyükler oynamıyor da. Yani ablanız varsa eğlenceli diyebilir ama oynayamaz. Oynamaz. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar. Hop, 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 bakın bundan çok şey çıkıyor. Baya baya bir şey çıkıyor bundan. <laughs> Arkadaşlar vallahi ya. Çok iyi şey. Çok iyi sandık o.
Hop hemen açalım. İnşallah yeni bir karakter çıkar arkadaşlar. Hop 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 hop. Hadi be, yeni karakter çıksaydı çok iyi olacaktı ya. Tüh be, çıkmadı. Bakalım bundan çıkacak mı? Çıkmadı. Çıkmadı be. Be. Aa bakalım. Sezon bileti. Bir şey gelmiş. Aa topla. Gizemli kutu gelmiş arkadaşlar. Hoppa ra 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 bum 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 bum. Bayağı bir şey geldi. Artık bir karakter çıkmasını istiyorum. Kilidini açalım. Şimdi aç diyelim. Tamam. Yeni bir şey gelmiş. Biletin hazır şampiyon. Biletini hazırla şampiyon. Neyse. Arkadaşlar. Aa yeni bir tane geldi. Yeni bir tane karakterimiz açıldı. Bakalım nasılmış. Bakalım kostümlerine. Bu iyi. Bu da bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. İyi ya. Nereden iyi. Bakalım bu. Aa 30 olacakmış. 17 kontrol. Kontrat var ya. Abi. Bayağı iyi iyi. Vallahi iyi. Evet arkadaşlar. Oynayalım arkadaşlar. Basketbol oynayalım. Oynayalım. Basalım. Bastık. Bakalım. Sıralama gör. Aa niye ya? Neyse. Geçeriz belki arkadaşlar. Yeni yerimiz açıldı. Çaylak. Çaylak açıldı. Arkadaşlar. Çaylak açılmamış mıydı ya? Çaylak. Neyse boş verin arkadaşlar. Çaylak açıldı. Neyse. Evet. Oynayalım. Çok erken, çok gerideyim ama olsun. Hadi ya. Heh. Maç yap. Bakalım kaçıncı seviye gelecek. İnşallah 7. seviye gelmez. Yani ben 6. seviyedeyim. Seviyeyim. Bayağıdır oynamıyorum da. Ay, 6. seviye geldi be. Hop. Arkadaşlar bakalım kazanacağız mı? Hoppa. Çat. İşte bu üçlük. Hop. Aa. Hadi be, atıyordum arkadaşlar.
Hop pat. Attım arkadaşlar. Sıfıra sıfır sıfır daha o arkadaşlar. Ben de 7 oldum. Pat pat pat. Hadi be. Ya çaldı ama. Çaldı arkadaşlar. Boom. Üçlük. Hadi be. Arkadaşlar. Hadi. Hop hop hop. Hop. Hoppa attık arkadaşlar. Hop hop. Hadi be. Hoppa. Boom arkadaşlar. Boom. Çok iyi attık. Hop. Hop. Hop hop. Hop. Ay. Ay. Aa. Aa. Aa, oh. Tamam attık. 17'ye 8. Hop hop. İşte bu be. Üçlük arkadaşlar. Aa kasıyor kasıyor. Kasıyor, çok kötü kastı. Çok kötü kastı ama yine de attım. Aa kasıyor. Kasıyor. Hop. Arkadaşlar attı ya. 23-11 Allah'tan. Hop. Hoppa attık arkadaşlar. Olsun, sıkıntı yok, zaten yendik arkadaşlar. Nasılım arkadaşlar? PUBG oynayamam çünkü çok sürüyor oynaması yani arkadaşlar. Oh yeah. Kaçıncı sıradayız? 11. Hala neden? Öf be. Ama böyle şerefsiz işte. <laughs> Aa açıldı. Hazır diyor. Dur bakalım arkadaşlar. Şu emoji açıldı. Topla. Emojimiz açıldı. Karizma. Ama takmayacağım bunu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.